Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuzu çocuklar, yeni dünya düzenindeki çocuklar ve onlarla oyun oynama ile ilgili bir takım bilgiler sizlerle paylaşacağız. Oyun yaşamı eğlenceli kılmaktır. Gaye yeni yıl hediyesi olarak bir bebek daha istiyordu. Sevdiği bebek serisinin yeni yıla özel farklı bir modeli çıkmıştı. Oysa onun çok sayıda bebeği vardı. Bebekleri ve oyuncakları ile oynamayı çok sevmesine rağmen iki üç gün sonra sıkılıyordu. Uzun zamandır eline almadığı, oynamadığı bebekleri ve oyuncakları vardı. Hatta bazılarını unutmuştu bile. Annesi bunu hatırlattığında ağlayıp yenisini istediğini söylüyordu. Ayrıca yeni yıl hediyesi olarak istediği tek şey de o istediği bebekti. Annesi peki dedi. Birlikte bir oyun oynayalım. Bu oyuna göre ikimiz de birbirimize karşılıklı söz vereceğiz. Ardından annesi yeni bebeği alacağına söz verdi. Gaye'den bir söz aldı. Gaye oynamadığı bebeklerini ayıracak ve oyuncak alamayacak durumda olan diğer çocuklara hediye edecekti bu sözün karşılığında. Bazı bebeklerinin kolları ve bacaklarını çıkarmıştı. Bazılarının elbiseleri ve saçları darmadağındı. Hatta Gaye bazılarının yüzlerini renkli kalemlerle boyamış ve öyle bırakmıştı. Bunlar oyuncak sepetinde dağınık olarak durmaktaydı. Annesi Gaye sözünü tuttuğu zaman ona yeni bebeği alacaktı. Gaye ertesi gün odasına girdi. Önce bebeklerinin ayrılan parçalarını birleştirdi. Bebekleri yıkayıp saçlarını taradı. Bazı bebekleri tamamlaması mümkün olmadı. Onların parçalarını diğer bebeklerinkiyle tamamladı. Bebekleri hediye paketi yapıp vereceklerdi. Bu hediye paketlerini de karton ve renkli kağıtlardan Gaye kendisi yapacaktı. Gaye bu renkli kutulardan ve kağıtlardan bebeklerine ev bile yaptı. Bunları yapmak çok hoşuna gitmişti. Parçaları birleştirme işi unuttuğu bir oyuncağı hatırlatması, hatırlamasını sağlamıştı. Uzun zamandır bakmadığı, eline almadığı bebeklerini böyle yıkayıp düzeltmek keyifli bir gün geçirmesine neden oldu. Gerçekten çok fazla bebeği vardı ve bir yenisine ihtiyacının olmadığını o gün iyice anlamıştı. Oynamayacağı bebeklerini de hazırlayıp hediye paketi yaptı. Annesi ile birlikte bu paketleri başka çocuklar da oynayabilsin diye hediye ettiler.
Gaye yeni bebekten vazgeçmişti. Başka çocuklar ile oyuncaklarını paylaşmış olması güzel bir davranıştı. Artık oyuncakları ile daha verimli oynamayı, ayrılabilir parçaları başka oyuncaklarıyla birleştirmeye başlayacak bir yeteneği keşfetmişti. Böylelikle oyuncakları ve bebekleri yenileniyordu. Yeni yıl daha keyifli başlamıştı Gaye için. Annesi Gaye'nin arzusunu doğrudan yerine getirmek için ondan eski bebeklerini vermesi konusunda söz istememiş olsaydı, yeni bebek hemen alınmıştı. Yeni bebek alındığında Gaye'nin davranışı değişecek miydi? Hayır, hiç sanmıyorum. Yeni bebeği ile de üç dört gün oynayıp sıkılacak ve onu da kenara atacaktı. Sonra yine yeni bebek ve oyuncaklar isteyecekti. Annesi bu kez farklı bir metot ve farklı bir iletişim modeli ve yol izlemişti. Gaye'nin farkına varamadığı bir şey için onu oyun ile yönlendirmişti annesi. Bu sayede Gaye, bebek ve oyuncaklarının ne kadar çok olduğunu anlamıştı. Oyuncakları ile verimli oynamadığının farkına annesi tarafından vardırılmıştı. Çeşitli karton ve kağıtlar ile yeni eşyalar yaratma fırsatını ve yeni bir yeteneğini keşfetme fırsatı bulmuştu. Onun aracılığı ile bebeklerini ve oyuncaklarını düzenledi, kendisi gibi şanslı olamayan ve hiç bebek alamayan diğer çocuklarla paylaşma kavramını ve paylaşma kardeşliğini anlamıştı. Yenilediği bebeklerini hediye olarak yeni yıla güzel bir başlangıç yaptı. Evet sevgili canlar, hayal gücü bilgiden daha değerlidir. Ne olursunuz bu yeni modern çağda çocuklarınızın her, her istediğini önlerine koymak yerine onların bu özel, onlara bu her şeyi hazır sunduğunuzda onların yeteneklerini körelttiğinizin bilincine varın. Onlara görev ve sorumluluklar aşılayarak bunu bir oyun havasında onlara e, aşılamaya çalışın ve onların hayal güçlerini bilgiden daha kaliteli bir şekilde kullanabilmelerine vesile olun. Bu farkındalığa onları uyandırın. Değerli canlar, oyun çocuğun hayal gücünü geliştirir. Çocukların sağlıklı gelişimi için sevgi ne kadar gerekliyse oyun ve oyuncaklar da o kadar gereklidir. Oyunun çocuğun bedensel, ruhsal, duygusal, zihinsel ve dil gelişiminde önemli bir rolü vardır. Oyun oynamak sadece çocuğun zaman geçirmesi için gerekli bir faaliyet değildir.
Oyun yoluyla çocuklar neler mi öğrenir? Yaratıcı düşünmeyi, kendi başına karar vermeyi, sorumluluk bilincine erişmeyi ve sorumluluk almayı, işbirliği yapmayı ve paylaşmayı, hayal gücü ile becerilerini geliştirmeyi, dikkatini bir noktaya toplamayı ve becerilerini organize etmeyi öğrenir. Çocuk oyun oynayarak kendini tanır. Değişik sosyal rolleri deneme, duygularını da dışa vurma imkanını elde eder oyun vasıtasıyla. Oyun, kas gelişimini hızlandırır ve güçlendirir çocuk için. Çevresini araştırma ve problem çözme imkanını çocuk oyun ile keşfeder. Çocuk kendini ifade etme, sözlü olarak ifade edilenleri anlamayı öğrenme, yeni sözcükleri kullanmayı ve onların enerjisini keşfeder. Toplu yaşam için gerekli olan kuralları oyunlar sayesinde öğrenir çocuklar. Bir oyun, e, oyunda çocuk rol seçer. Çocuklar seçim yapmayı öğrendikçe ve seçimlerinin sorumluluğunu kabul ettikçe hayatları üzerindeki otokontrolleri de o derece artar. Oyunda çocuk girdiği rolü en iyi şekilde oynamak için çalışır. Sorumluluk bilinci oyun sayesinde gelişmeye başlar. Oyun çocukların deneme yanılma yoluyla öğrenmelerine de başka bir şekilde olanak sağlar. Oyun çocuğun oynarken geçen zamanının mutlu, neşeli ve öğretici olmasına vesile olur. Oyun düşünceler, duygu ve ilişkilerde beceri ve kontrol kazanmanın önemli bir yoludur. Oyuncak ise çocuğun beş duyusu ve duyularını oyaran, değerlendirme ve uygulama yetkilerini, yeteneklerini geliştiren, hayal güçlerini zenginleştiren, bedensel ve sosyal gelişimlerini hızlandıran bir araçtır. Evet değerli canlar, eğer çocuğunuzun sıradan değil de sıra dışı olmasını istiyorsanız onun yeteneklerini her istediğini önüne koymak yerine onun sosyal beceriler edinebilmesi ve yeteneklerini kullanması farkındalığına uyanışına vesile olun. Şimdi gelin, oyun çocuk için ne anlama geliyor? İşte bu videomuzu izleyerek, dinleyerek çocuğunuzun farkındalığına uyanın. Evet değerli canlar, çocuklar için oyunun önemi videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz diğer velilerin de bilinçlenmesi ve bilinçli farkındalığa uyanmasına vesile olmak adına videomuzu paylaşarak katkıda bulunabilirsiniz. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.